21 27.
25 şu an. Şurayı da imzala.
2 numara. 2 kim? 2. 2 numara. 2 numarayı seslenin.
9.
15 tane. Yok sen bekleyeceksin 13 numara.
23 tane abi.
23 tane. Toplam 23 tane oldu. 23 5 lira.
4.
25.
Tamam onu söylemiyorum. Sen buraya 9.
Hayır. Evet. Aynı tarafta.
10.
Özellikle küçükbaş üretimi yapan üreticilerimizde otlatma yaptıkları meralarda ve otlaklarda yangından dolayı zarar gördüğü için üreticilerimizde yemle alakalı bir sıkıntı yaşandı. O hayvanlarını otlatamayınca bu sefer hazır yemlere yönelmek zorunda kaldılar. Tabii ki üreticilerimiz için en pahalı girdilerin bir başında yem maliyetleri geliyor. Biz de Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatlarıyla burada küçükbaş üretimi yapan üreticilerimize yem yardımında bulunmak istedik.
Burada yangın yerinde bizzat Merkez Mahallesi'nde bizim kendi yerlerimiz yandı. Kendi evimizi filan kendi çabalarımızla kurtardık ama ahırımızı kurtaramadık, hayvanlarımızı kurtardık. Sağ olsun Vahap Başkanımız, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı, Allah razı olsun, hayvanlarımıza yem, küspe, saman şeklinde yardımda bulundular. Geçici olsa da şu an en azından aç değiller. Eskiden güdebiliyorduk salıp, şu an onları hiçbirini yapamıyoruz. Ben ayrıyetten başkanımıza çok teşekkür ederim. Kendisi yangın esnasında biz yangını söndürürken bir anda geldi, geçmiş olsun dedi. Bu bile bize büyük bir, yani bizi düşündüğünü gösteriyor.
Pandemide ve bu yangın doğal afette başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer her türlü pandemide de yangın afetinde de her zaman yanımızda olmuştur. Sürekli bu doğal afette her türlü yardımlarını, desteklerini hissetmişizdir, hissettirmişlerdir. Daire başkanlarımızı göndermişlerdir, diğer birimleri göndermişlerdir. Her türlü hasar tespitlerinde geldiler. Hepsinde tespitlerini yaptılar. Sürekli yanımızda olduklarını hissettirdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Aydıncık bölgesinde yangın oldu. Yangından dolayı küçükbaş hayvancılığı tamamen bitmiştir. Küçükbaş hayvancılığı yetiştiriciliği buralardan mecburen yaylalara kalacaktır. Bundan dolayı yeme, samana çok ihtiyaç olduğundan, bunu düşündüğünden dolayı yem ve saman ihtiyacını gönderdiğinden dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten küçükbaş hayvancılığı yapan insanlarımız çoğunluktaydı. Ama şu anda küçükbaş hayvancılığı yetiştirecek ormanlarımız kalmadığı için bu yeme gerçekten çok büyük ihtiyacımız vardı. Dolayısıyla başkanımıza ve emeği geçen herkese burada çok teşekkür ediyoruz.
Dumandan etkilendi, köyden çıkardık, başka yere taşıdık. Olmadığı için sıkıntılar yaşıyoruz tabii, yiyecek ormanımız falan kalmadığı için. O yüzden sıkıntılarımız oluyor. Samanı döküp de küspeyi döktüğünde yiyorlar ama başka o olmasa hiçbir şey yemiyorlar. Teşekkürler ederiz yardımlar için. Allah razı olsun.
Öyle abi, senin 5 tane değil mi?